Herkese merhaba. Ayaklarındaki, bacaklarındaki prangalar çözülsün. Evet. Yine önemli bir konuyu işleyeceğiz. Ayaklarımız, bacaklarımız ne işe yarar? Ayakta durmamızı, bedenimizin ayakta durmasını sağlar. Ayaklarımız, bacaklarımız ve ilerlemeyi sağlar. Geleceğe doğru emin adımlarla ilerlememizi sağlar. Hiç geriye doğru gitmeyiz, değil mi? Geriye doğru gitmeyiz, hep ileriye adım atarız. Ama bilinçaltımızda gelecekle ilgili, adım atmakla ilgili, ilerlemekle ilgili ve bir şeyleri yapmakla ilgili dirençler varsa, blokajlar varsa o zaman ayaklarımızda, bacaklarımızda o prangaları biz oluşturmaya başlarız. Kimse bizi prangalamaz aslında, zincirlemez ama bunu biz yaparız. Bu bir anda olmaz. Birikimlerle olur. Ve ebeveynlerimizden aldığımız sen yapamazsın, sen edemezsin, ee, başarısızlık deneyimleri, inançları, cesaretlendirilmemek, desteklenmemek, takdir edilmemek bu küçük çocuğun büyüdüğünde bir şekilde bilinçaltında bu prangaların oluşmasına sebep olabilir. Başarısızlık korkusu, hata yapma korkusu bizim bir şeyler yapmamızı engelleyebilir. Ama hiçbir şey yapmazsak başarılı da olamayız, değil mi? Oturduğumuz yerden hiçbir şey yapmazsak başarılı da olamayız. Kendimizi gerçekleştiremeyiz. Evet, gelecek kaygısı, korku bu anlamda güvensizlik, özgüven eksikliği de ayaklarımızda, bacaklarımızda prangaların oluşmasına sebep olabilir. Çünkü özgüven eksikliğinden dolayı yine harekete geçemeyiz. Ya da geçmişte harekete geçmişizdir ama başarısız olmuşuzdur. Bu yüzden artık harekete geçmek istemiyoruzdur. Ee, geçmişten getirdiğimiz başarısızlık ve hata yapma, hata deneyimleri, aslında hata diye bir şey yok da kendimizi hatalı olarak görmek, yanlış olarak görmek, bir şekilde kendimizi bu şekilde cezalandırmak, yargılamak da ayaklarımızda, bacaklarımızda prangalar oluşmasına sebep olabilir. Bu da bizi ileriye götürmez. Hep geçmişe saplanmış hissederiz. Geleceğe emin adımlarla ilerleyemeyiz. Ee, güzel bir e, bir cümle var, e, cümlemiz var. Bu anlamda geçmişini hak etmeyen geleceğini yaratamaz diyoruz. Hala geçmişle cebelleşme halindeysen, mücadele içindeysen, niye böyle yaptım, niye şöyle yaptım, bu bir hataydı gibi yargılama ve cezalandırılma, cezalandırma, kendini cezalandırma oyunları içindeysen gerçek anlamda ilerleyemezsin. İlerlediğini sanırsın. Muhakkak bir şeyler yaparsın. Çünkü yapmak zorundasın. Hayat akıyor. İşe gidersin. Belki evlenirsin. Ee, Hayatta bir şeyler yapmaya çalışırsın ama gerçek anlamda yapamazsın ve kendini gerçekleştiremezsin. Hep geçmişin tekrarı olur. Evet, bu bilgiler kapsamında şimdi biz ayaklarımızdaki, bacaklarımızdaki prangaları, ağır yükleri hafifleteceğimiz, özgürleşeceğimiz güçlü bir aton enerjisi meditasyonu yapacağız. Rahat bir şekilde oturun, omurganız dik ve gözleriniz kapalı ve burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Atalaon, Atalaon, Atalaon. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor. Bacaklarında, dizlerinde ve ayaklarında yoğunlaşıyor. Bacaklarındaki, ayaklarındaki prangalar, ilerlemeni engelleyen, geçmişin yükleri, geçmişte yaşadığın deneyimler, başarısızlık olarak adlandırdığın deneyimler, hata olarak adlandırdığın deneyimler, cezalandırılmışlık ve kendini cezalandırmak, başarısızlık korkusu, gelecek kaygısı, hata yapma korkusu, yargılanma ve cezalandırılma korkusu, Eleştirilme korkusu, bu yüzden hiçbir şey yapmamak, olduğun yerde kalmak, ilerleyememek, özgüven eksikliği, güvensizlik, tüm bedeninde ve özellikle bacakların, dizlerin, eklemlerin ve ayaklarında açığa çıkmakta prangaları hisset. Ağırlığı, baskıları hisset. Gerçek anlamda adım atmanı engelliyor. Gerçek anlamda bir şeyler yapmanı, tam bir güvenle, imanla ilerlemeni engelliyor. Evet, şu anda bu ağırlıkları hissetmeni istiyorum. Çünkü birazdan güçlü bir bırakış, serbest bırakış yaşayacaksın. Özgürleşme yaşayacaksın. Üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde ağızdan derin nefesler alıp vermeni istiyorum. Bir, iki ve üç. Ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla. Dizler, eklemler, bacakların, ayakların, ayak bileklerin, prangaların kırıldığını, çözüldüğünü hisset. Ağırlıklar çözülüyor. Ağızdan derin nefesler. Her nefes verişte hafifle. Esneme olabilir, gözyaşı olabilir. Normal arınma belirtisidir. Bırak çözülsün. Çok güzel. Ayakların, bacakların, dizlerin ve eklemlerin güçleniyor. Ayaklarını yere sağlam basmaktasın. Emin adımlarla ilerlemektesin. Ne istediğini bilmektesin. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Çok güzel. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Evet, bu çalışmayı, bu meditasyonu, uygulamayı yirmi bir gün düzenli yapmanızı, içselleştirmenizi öneriyorum. Herkese katkı olması dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.